Kaybederim onu sonra. Geçen şeyde bizim eski WoW'dan tanıdık arkadaşlar vardı. Onlar bir organizasyon kurmuşlar bayağı uzun zamandır. Orada birisi yazmış Avrupa'dan otobüs uygulamasını. O da Avrupa'da yaşıyor muhtemelen. Türkçesi çok kötü çünkü.
Hmm.
Orada otobüs sol sinyal yaktığı anda yanına giremezsin bile.
Hmm.
Ya zaten çarpar yani.
Öyle mi?
Kılsa çarpar yani. Affetmez. Hakikaten yani. Ve orada kesin suçlusun. Hiçbir şekilde şey çıkamazsın. Yani suçlusun. Hiç şansın yok. Otobüsün arkasında bir piktogram var. Gösterir işaretleme. İşte bunu İETT'ye yazalım. İETT'de yapsın. Şimdi dedim ki ya yapalım da yani. <laughs> Ya olmaz.
Çok zor ya.
Şimdi hemen altına birisi yazmış, işte olmaz deyip kestirip atmamak lazım.
Gerçekten.
Ya arkadaş olmaz deyip kestirip atmıyorum. Ben de olmasını isterim.
Keşke. Ama gerçekçi olmak lazım.
Ama yani bir kere durak cebin yok. Olan yerde de şehrimde oturuyorum, doğma büyüme şehrimdeyim. Çapa otobüs durağında durağa giren otobüs göster bana ya adam gibi.
Ha?
Biri girmiyor, öbürü de onun yanına duruyor.
Evet evet.
Şimdi
Hatta dün de bir kaza oldu, bilmiyorum gördünüz mü internette, ben izledim de video.
o eleman otobüs mü?
Bir bayan öldü.
O onu işte tekrar yazmış.
Otobüs
Bakın işte o kazanın tek sebebi budur. Cep olmaması falan, bunu İETT'ye yazın. Hocam
tam tersi ya aslında.
yani bizde
Tam adam durağa yanaş, hemen öndekini sollamak için acele hareket ediyor.
çok zor yani, bizde çok biraz bilmiyorum, toplumun bakış açımızın değişmesi lazım. Öyle o kadar şey değil. Şimdi bunu o şekilde söyleyince tabii adam hemen şey yapıyor.
Kesinlikle ya.
Aa işte sen şey yapıyorsun.
Ya ben de bu şeyi seviyorum. Akıl veren çok. Gel yap bakalım. Kendi